Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir talihsizlik yaşandı. Aslında bu benim ikinci videom değil, üçüncü videom. Ben üçüncü videoyu çektim ama yanlışlıkla o videoyu YouTube'a koymadan sildim. Ve mega kutuyu, evet, mega kutuyu ama şansıma daha açmamışım.
Tam mega kutuyu açarken. Ve yanımda bugün ben varım.
Evet, yanımızda kuzenim Zeynep var.
Bu videoda dedik mega kutu açma videosu olsun ama aslında çok muhabbet falan etmiş.
Evet.
Ne zaman başladı, neler yapmayı düşünüyor falan ama en azından öyle oldu.
Evet, büyük bir talihsizlik yaşandı. Evet, biz mega kutuyu açalım o zaman. Haydi besmele çekelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah, bir dakika dur, ilk önce dua.
Bismillahirrahmanirrahim.
Üç kulhu bir elham bir şey oku. Allah'ım inşallah. En sevdiğim. <laughs> Tamam. Biz duamızı ettik arkadaşlar. Siz de videoyu durdurup büyük bir dua etmenizi istiyoruz.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelemizi de çektik.
Besmele ile başlayan her iş güzel olurmuş.
Hayırlıdır.
Hayırlı ve güzel olur. Kaç, kaç, kaç.
Uy. Dur bekle. Daha dokunmadan. Arkadaşlar böyle bekletirseniz karakter çıkma ihtimali daha da çoğalıyormuş. Ve ben birazcık bekleteceğim.
Çok heyecanlıyım şu anda.
Ben de çünkü her kupa yolundan her 2000 kupada bir mega kutu açıyorum. Her 2000 kupada bir. Ve 1000 kupa sonra emzi açacağım. Kupa yolundaki bütün karakterler bitecek.
Hadi hadi boş yapma, aç şunu.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hayır, 5'te çıktı.
5 mi?
Bekle.
Aa, yine de bir şansımız var.
Hala ihtimal var.
Yine de bir şans var.
Hala ihtimal var.
Güç puanı. Yine iyidir. Yine iyidir.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Eğer buna tıkladığımda kalan öğeyi gösteren yer parıldarsa bir sonraki şeyde bir şey, hayır var. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Karakter çıkmadı arkadaşlar. %100 şekilde eminim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7001 kupaya ulaştık ve 1000 kupa sonra 8000 kupaya gelince emzi açıyoruz.
Büyük kutu.
Ama burada bakın bir büyük kutumuz var. Bundan çıkacak. Eminim bundan çıkacak.
Çok heyecanlıyız şu anda arkadaşlar.
Ya niye bastın?
Ay. Basıldı bir şey olmaz.
Çıkmadı.
Hiçbir zaman çıkmaz. Gel bir gel.
Çıkmayacağını biliyordum arkadaşlar. Ya ben en son 8 biti çıkardım. 1000. Bir kupa önce 1001. 1001 emekle çalıştım. <laughs> Kaç kuparamız var? Bir dakika. 82 güzelmiş.
Peki eğer bu kutulardan çıkmazsa karakter nasıl çıkıyor?
Bu kutulardan çıkmazsa şöyle Dükkandan mesela ben istersem tabi elmasım olmadığı için Bibi'yi alabilirim. Tara'yı alabilirim. Elmasım olsa Piper'ı alabilirim yani.
Elmas nasıl alınıyor?
Elmas nasıl? Şimdi tek alınan yer Brawl Pass. Ki ben Brawl Pass'ı bitirdiğim için bütün elmaslar geride kaldı. Ve ben elmasları kesin boşa bir şeye harcamışımdır. Bak elmasların hepsini aldım.
Tekrar oyna.
Tekrar yapılmıyor.
Hmm.
Onun için sezonun 3 gün son 3 gün lazım bana. Hatta 4 gün.
Kötü sona.
Çünkü sezon her sezonda burası yenileniyor ve bak sezonun bitmesine ne kadar var kuzenim?
Kötü sen.
3 4 gün var.
Oo.
4 gün sonra arkadaşlar sezon bitiyor ve yeni bir karakter geliyor Brawl Stars'a.
Bu arada biz ya ben değil ama kuzenim iyi bir YouTuber olacağına inanıyorum kuzenimin. Çünkü küfürsüz çoğu YouTuber izliyoruz. Küfür ediyorlar, şey yapıyorlar.
Evet, mesela Enes Batur.
Arkadaşlarına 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 değişik değişik şeyler yapıyorlar. Ama biz küfürsüz ve bir şeysiz video çekiyor kuzenim.
Küfürsüz.
Arada bir ben de katılacağım.
Arkadaşlar lütfen ama lütfen benim kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum da atın.
Yorumlara da bir oyun, istediğiniz bir oyunu yazabilirsiniz. Mesela Roblox, Minecraft'ın gerçeği paralı olduğu için Minecraft yükleyemeyeceğim. Mesela Roblox yazabilirsiniz. Yorumlara bir sonraki oyunumu yazabilirsiniz. Siz yazana kadar da ben ara ara yani genellikle Brawl Stars oynayacağım galiba. Arkadaşlar bir önceki şey arkadaşlar yorumlara bir sonraki oyunu yazabilirsiniz. Arkadaşlar koronavirüsten korunmanız, İnşallah koronavirüs kapmazsınız. İnşallah herkese görüşürüz. Bu videoyu da burada bitiriyorum.